Merhaba arkadaşlar, gittiğimiz meralarda avlağımızın tespit edilmesi için nasıl bir avlak tespiti yapabiliriz? Hol nedir, neye yarar, ne bulunur, nasıl tespit edilir? Bununla ilgili bir video hazırlamayı düşündüğüm esnada böyle güzel bir video ile karşılaştım. Dolayısıyla da sizlere bu video üzerinden holün tanımını, tespitinin nasıl yapılacağını anlatacağım bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi gelin hep birlikte bu video üzerinden yavaş çekimlerle detaylı bir şekilde holün tespitini yapalım. Şimdi gelin videomuzu bir miktar yavaşlatalım ve görelim. Bakın arkadaşlar, burada tam da benim tarif ettiğim hol var. Çizgiyi görüyorsunuz, sahil çizgisi. O kıyı şeridinden çok daha içeriye giren bir su var burada. Deniz suyu var. Yukarılara kadar çıkıyor. Kumun ıslaklığından da suyun içeriye girişinden de bu durumu çok net bir şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Burası o koca meradaki koskocaman kıyı çizgisindeki avlağımız bizim. Bunlardan o koca alan içerisinde çok fazla bulunmaz arkadaşlar. Burayı iyi gözlemlememiz gerekir. Burası bunun ön tarafında bir ne diyeyim, diğer yerlere göre bir çukurluk söz konusudur. Bir kanal vardır burada. Hol şeklindedir bu. O yüzden hol denmiş zaten. İçeride diğer denizin yerine göre, diğer yerlerine göre burada bir 10 santimde olsa bir çukurluk vardır burada. O yüzden de önünde de bir set olmayışından dolayı su en yukarılara kadar, kıyıdan en yukarılara kadar çıkabilir. O yüzden de burası doğal bir mazmozlama alanıdır. Çünkü bir miktar da olsa çukur oluşundan dolayı burada çok fazla yiyecek artıkları, yiyecekler birikir. Dolayısıyla orada bol miktarda balık olur. Peki bizim yanlış yerimiz neresidir? Tam da burasıdır arkadaşlar. Burası bizim holün sırtıdır. Dolayısıyla o sırta doğru atacağımız oltalar, dizeceğimiz kamışlar bizim ciddi anlamda bizim çok kötü bir av yapmamıza, çok verimsiz bir av yapmamıza neden olacaktır. İşte tam da bazen deriz ya 10 metre yan tarafında adam balığın içinden geçiyor. Ben balık yakalayamıyorum. Sebebi de tam da budur işte. Yani siz sırtta kalmışsınızdır. O yanınızdaki 5-10 metre ilerinizdeki kişi tam da balığın olduğu yerde holün içindedir ve balığı kırıyordur. Bu holler her zaman aynı yerde, aynı zaman hep orada olmazlar. Büyük fırtınalardan sonra yer değiştirebilirler arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Peki biz o deminki yanlış yerden sonra doğru yer bizim için neresidir? Yani kamışlarımızı biz nereye dikmeliyiz, nereye koymalıyız? İşte arkadaşlar tam da bu nokta bizim kamışları koyacağımız, av yapacağımız yer, avlağımız, holümüz tam da bu nokta arkadaşlar. Doğru yer Tam da burası işte. Peki bu doğru yeri tespit ettik. Bu yukarılara kadar su çıkışı oluyor. Kamışları da oraya koyduktan sonra çantalarımızı, malzemelerimizi nereye koymalıyız? Hemen yan tarafında suyun çok da yukarıya çıkmayacağı, eşyalarımızın ıslanmayacağı yer. İşin doğrusuna bakarsanız burada doğru yerde koymuşlar çantalarını. Burası doğru yerdir. O çantalar orada olabilir. Gayet mantıklı. Ama yem tepsimiz, yem tripodumuz var. Onu nereye koymalıyız? Böyle kamışlarımızdan çok uzakta olmamalı. Bu yem tripodunu, yem sehpamızı alıp kamışlarımızın hemen yanına, yan tarafına koyarsak sürekli yem değişimi, yem takmasıydı, işte diğer malzemelerimizdi, işte makasımız, benzeri şeylerimiz, yem şişimiz hep bunun içerisinde olacağı için gitgeller çok yaşamayacağımız için daha az yorulmamıza, dolayısıyla daha seri hareket etmemize olanak sağlar. Yem sehpamız, yem tripodumuz kamışlarımızın hemen yan tarafında olmalı. Yanlış yer neresi? İşte burası tamamen en yanlış yer arkadaşlar. Asla ama asla aman dikkat edin. O holün sırtına doğru atışlar yapmayın. Gerçekten bomboş döner geliriz. Burası ciddi anlamda bizim avımızın çok yanlış yerde olmasından kaynaklı boş geçmesine neden olur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Rast gelsin. Makinelerden ses gelsin.